Herkese merhabalar. Ben egzersiz uzmanı Ebru Karaduman. Evde hareket zamanıyla birlikte yeni bir güne sporla başlıyoruz. yediden yetmişe herkes bizimle bu egzersiz serisini rahatlıkla uygulayabilir. Yine sizler için sevgili sporcu arkadaşlarım Seda ve Hatice ile birlikte harika bir egzersiz serisi hazırladık. Sizler için sadece küçük bir uyarım var. Eğer kronik bir rahatsızlığınız varsa ya da yakın zamanda geçirmiş olduğunuz herhangi bir ameliyat, sakatlık ve aynı zamanda gebelik durumunuz varsa lütfen bu egzersiz serisini doktorunuza danışmadan bizlerle uygulamayın. Önce doktorunuza danışın, sonra her zaman evde hareket zamanında bizlerle hareket edebilirsiniz. Aynı zamanda egzersiz süresince dumbbell'lar kullanacağız ve eğer kaslarınızda ciddi bir zorlanma ya da bir kramp hissederseniz yine durun, yapmayın. Doktorunuza danıştıktan sonra bizlerle hareket zamanında yine spor yapabilirsiniz. Dediğim gibi dumbbell'larımız var. Evinizde dumbbell yoksa hiç üzülmeyin, merak etmeyin. Minik su şişelerini dumbbell olarak kullanabilirsiniz. Seda ve Hatice hocam sizler için sizlerle beraber su şişelerini dumbbell olarak kullanacaklar. Ekran başında çocuklar varsa dumbbell yerine onlar da minik bir deodorant şişesi ya da daha minik, daha ağırlığı az olan bir materyali ellerine alarak bize eşlik edebilirler. Eğer çok zorlanırsanız hiçbir şey kullanmanıza da gerek yok. Şimdi her zaman olduğu gibi güzel bir ısınmayla başlayacağız. Bacakları omuz genişliğinden daha fazla açıyorsun. Aç ve ayakların lütfen karşıyı göstersin. Derin bir nefes al, kollarını öne doğru uzat. Nefes verirken şöyle hafif iniyorsun sağa doğru. Hop, sola doğru. Gel beraber birazcık sağa ve sola doğru giderek başlayalım. Nefes al ver. Evet. Kal sağ tarafta. Ellerini beline koy. Burada birazcık statik bekle. İç bacaklar açılsın. İç bacak kas grupları, kasıklar iyice açılsın. Gel sol tarafa biraz bekle, uza. Yine aynı zamanda şöyle yavaş yavaş vücut ısımız artsın. Evet, süper. Bacakları şimdi omuz genişliğinde açık bir mesafeye getir. Omuzlarını geriye doğru çevir. Nefes al ver, çevir omuzları. Öne doğru devam et.
Ellerini önde birleştir, nefes al. Her nefes verişinde çapraza doğru uza ve parmak ucuna çık. Derin bir nefes al, hop diğer tarafa. Evet, ekran başındaki tüm seyirciler, herkes bizimle rahatlıkla bu egzersizleri dediğim gibi uygulayabilir. yediden yetmişe herkes için Hatice ve Seda hocam hareketleri modifiye edecek. Evet, burada kal. Şöyle bacaklarını çevir, daireler yap. Hemen diğer bacak. Nefes al ver. Güzelce vücut ısının arttığını hisset. Kolları geriye doğru çevir. Büyük açılarda sırt kaslarını hisset. Artık hareketlensin bütün omurga. Süper, kal. Öne doğru. Nefes al ver. Ve yavaş yavaş hareketleniyoruz. Her zaman olduğu gibi olduğumuz yerde yürüyoruz. Evet, nefes al ver. Kolları da kullan. Burnundan nefes al, ağzından nefes ver. Haydi biraz mesafe kat edelim. Devam, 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 devam. Şimdi izle beni. Yanlara doğru gidiyorum. Hop ve evet, giderken biraz çapraz adımlarla önce beni izle. Hep birlikte başlayacağız. Hazır kızlar. Derin nefes al, sağ tarafa doğru. Hep birlikte gidiyoruz ve birazcık step adımlarıyla bugün kalp ritmimizi arttıracağız. Hazır, bir, iki ve hop. Gel. Kolları da kullan. Çünkü bu step adımlarını işte bugün dumbbell'larla beraber süsleyeceğiz ki aynı zamanda bacaklarla beraber koordinasyon ve tüm kas gruplarını daha da gerçekten aktif etmiş olacağız. Şimdi gittin, hop burada bir ellerini vur. Gel, gittikçe elleri de dahil edelim. Devam. Tebessümü hiç bırakma, enerjiyi düşürme. Belki bugün biraz daha yorulabilirsiniz ama her geçen gün kondisyonunuz ve gücünüz artacak. Ve şimdi kolları açıyorsun, hop. Bunları birazdan dumbbell'ları ekleyerek Gücümüzü arttıracağız. Ve hop, son, iki ve olduğun yere geri dön. Enerjiyi düşürme. Haydi biraz tempoyu arttır. Nefes al ver. Kolları kullan. Hepimiz, evet. Başının üstünde bir mıknatıs olduğunu hayal et. Çene ve göğüs arasındaki tenis topunu yine hatırla. Bunları her evde hareket zamanı da buluştuğumuzda sizlere hatırlatıyor olacağım. Şimdi dumbbelllarınızı ya da su şişelerinizi ellerinize alıyorsunuz ve bugün biraz yürüyüşleri ve koşuları dumbbelllarla yapmaya devam edeceğiz. Herkes ellerini aldıysa ağırlıklarını, haydi yavaşlamak yok. Tempoyu arttırdık artık. Nefes alıp vererek yürüyoruz. Devam. Şimdi herkes devam etsin. Beni izle. Aynısını dumbbell'lar elimde uyguluyorum. Hop ve hop. Devam ediyoruz. Gel yürü. Hazır. Haydi ekran başında bizimle. Spora bahane yok diyen herkes. Hep birlikte sağa doğru son üç, iki ve gel. Hop. Kollar şu an sabit. Önde, rahat olduğun açıda. Birazdan yanları açmaya başlayacağız. Sonra öne, sonra yukarı. Ver nefesini, tempo düşmesin. Haydi hepinize çok güveniyorum. Kimse bugün vazgeçmeyecek çünkü artık güçleniyoruz hep birlikte. Haydi. Şimdi bu sağa gittiğimizde kolları açıyorsun. Aç. Ve süpersin. Nefesini ver. Gel. Haydi. Son dört, üç, iki ve olduğun yerde eller serbest kalça yanında ama dumbbelllarına sıkı sıkı sarıl. Çocuklar ellerinizde her ne varsa materyal olarak onları sıkı tutun ve olduğun yerde yürümeye devam ediyorsun. Nefes al ver. Şimdi yürürken kollarını kapattın, hop geriye açtın. Kapattın, açtın. Hazır kızlar. Haydi yediden yetmişe herkes rahatlıkla bunları bizimle uygulayabilir. Nefes al, ver ve aç. Bir, on iki tekrar yapacağız.
Son dört, üç, iki, kal burada. Geriye, geriye, arkaya. Haydi. Devam, devam. Kızlar nasılsınız?
Biz iyiyiz. Süperiz.
Onlar süperse biz nasılız? Hep birlikte şimdi bence gayet iyiyiz. Kaldır, indir, biraz dinlen. Bak, hop, hop. Topuklardayım, parmak uçları. Dinlen ama aktif dinlenme. Derin nefes al. Verirken çek. Bu hareketi uygularken kızlar devam edin. Şu açıda lütfen dirsekle omuz aynı hizada, kol bir L şeklinde kalsın. Biraz tekrar ediyoruz. Haydi bir yirmiyi tamamlayacağız ve bas kolları yukarı benimle beraber. Süpersiniz. Sırt kaslarını hisset. Süpersiniz. Sırt kaslarını hisset. Karın sıkı, bacaklar aktif. Haydi son on. Son dört, üç, iki ve bırak. Şöyle bir salla ama elindeki ağırlıkları bırakma. Merak edenler vardır kesin. Benim ağırlıklarım bir kilo. Sevgili arkadaşlarımın ağırlıkları gördüğünüz gibi minik yarım kilo. Yani bir kilonun üzerine çıkmanıza hiç gerek yok. Çünkü gerçekten çok dinamik ve aktifiz. Sağ kolumu açtım ve hop, aslında merkez bölgesi vücudumuzun karın, kor bölgesi, aynı zamanda karın etrafında oblik dediğimiz kas grupları, yani simit bölgesi aktif. Aynı zamanda birçok kas grubunu eş zamanlı gerçekten aktif tutan bir hareket. Her bölgeyi, her tarafı on iki tekrar uygulayacağız. Sağ kollar yukarıya. Derin nefes alıyorsun. Verirken dirsekle diz buluşuyor. Bir, iki. Haydi güçlü.
Son üç, iki ve burada kal, kal. Sağ kol yukarıda kal. Haydi sola doğru git. bir, on ikiyi tamamlayacağız. İyice simit bölgesini, karnın yanındaki, karın kaslarının yanındaki oblikleri çalıştırıyoruz. Son iki ve bırak. Hemen diğer kol, sol kol yukarıda, sağ dizle sol dirseğimiz ortada buluşuyor. Hazır, karın içeride ve bir, iki, yine on iki tekrar tamamlayacağız. Son üç, ver nefesini, iki ve süpersin. Kal burada, sağa doğru. on iki tekrar için. Devam. Son beş, dört, üç, iki ve işte geliyor, geliyor. Koşmaya başlıyoruz. Kalp ritmi biraz daha artıyor. Haydi sizlere güveniyorum. Şimdi hep birlikte biraz alan kullanımı yapacağız. Önce geriye doğru üç adım ve sonra ileri doğru üç adım. Hazır. Şimdi bu hareket gerçekten kalp ritmini kardiyovasküler anlamda kullandığımız egzersizlerden bir tanesi. O yüzden Seda Hocam lütfen ileri yaş grubu için ve zorlananlar için hareketi modifiye et.
Tamam.
Sen yavaş yavaş adımla yürü. Bir, iki ve geriye. Hop, hop, hop. Öne gel. Geriye. Kolları kullan. Son dört. Haydi git gel bir sayıyorum. Üç, iki ve olduğun yerde yürümeye başla.
Nefes al ver, biliyorum. Hepimiz nefes nefese kaldık ama güzel. Gerçekten kondisyonumuz, oksijen kapasitemiz artacak. Çok daha rahat nefes almaya başlayacağız. Dengeli ve sağlıklı beslenmeye devam ettiğiniz sürece ve evde hareket zamanıyla bizlerle buluşarak kendinize ayırdığınız bu kaliteli spor zamanını düzenli bir şekilde uygularsanız gerçekten aynaya baktığınızdaki değişime siz bile inanamayacaksınız. Hepinize güveniyorum. Ve şimdi yavaşça dur. Bacaklarını omuz genişliğinden biraz daha fazla aç ve dumbbell'ın bir tanesini yere bırak. Ya da su şişesi. Bırak. Şimdi açtım bacağımı. Sağ dizime doğru nefes alırken iniyorum. Burada bir tur kolumu kaldırıyorum, indiriyorum. Sonra hiç durmadan diğer tarafa indim. Kolumu kaldırdım, indim. Hop, diğer tarafa. Bu hareketi uygularken her zaman o arkadaki koltuğu biliyorsunuz hayal ediyoruz. Bu eğildiğimiz, yani oturduğumuz hareketlerde. Kalçayı o koltuğa değdirmeyi hayal ederken diz kapağınız lütfen ayak parmak ucunuzu geçmesin. Kendi açında oturabildiğin kadar otur. Hatice Hocam, hareketi bir modifiye eder misin bizim için?
İki ayağımı da omuz genişliğinden biraz daha fazla açıyorum. Ayaklarım otuz derece dışarıda. Ellerim karşıda, omuz hizasında kollarım. Yana doğru eğildim. Kalktığımda kalçamı sıkıp belimi hareket ettirmeden kollarımı yukarı kaldırıyorum. Tam kaldırmıyorum. Tekrardan kaldırdım, indirdim.
Çok teşekkür ederim ve ileri yaş, altmış yaş üzeri sakatlı olan, belinde zorlanma hisseden, dizlerinde sıkıntısı olan Hatice Hocam'la ve biz bizim aşağıda yaptırdığımız hareketi o yukarıda yapıyor. Herkes kendi bedenini dinlesin ve on sağa on sola giderek toplamda yirmi tekrar yapacağız. Oldukça etkili bir hareket. Kalça, iç bacak kas grubu, üst bacak, ön bacak kas grubu, basen bölgesi, kollar, omuzlar gerçekten çok dinamik, etkili, koordinasyon gerektiren bir hareket. Hazırız. Herkese güveniyorum. Haydi ayaklar karşıyı göstersin. Bacaklar omuz genişliğinden biraz daha fazla açık. Dumbbell'ımız elimizde. Birlikte sağa doğru nefes alırken indik. Aşağıda her nefes verişinde kolunu yukarıya kaldır. Tekrar diğer tarafa doğru nefes alırken in. Nefes verirken kolunu yukarıya kaldır ve diğer tarafa.
Konsantrasyonunu kaybetme. Karnını sık. İyice uza. Haydi biraz zorlanabilirsiniz, normal. Çok zorlananlar devam ederken yine Hatice ile devam etmeye de başlayabilir. Eğer artık baktın gücün el vermiyor, sakın hareketi bırakma, sadece hareketi küçült. Biraz daha devam ediyoruz. yirmiyi tamamlayacağız dedim. Kaç oldu kızlar? Son beş. Süpersiniz. Haydi. Güçlü. Ve sanırım Seda Hocam. Ha, bitti. Bitti, bir rahatla. Bırak artık dumbbell'ı. Bırak. Bırak. Şöyle bir salla kolları. Salla bacakları. Şimdi denge çalışacağız. Denge çalışırken aynı zamanda gerçekten destek bacağımız çalışıyor olacak. Tüm bacak. Gösteriyorum. İzle beni. Derin bir nefes alacağım. Nefes verirken bir bacağımı arkaya uzatırken yavaş ve kontrollü. Alttaki işte destek bacağım. Dümdüz. Dilersen biraz bükebilirsin. Ve kolu da uzatıyorum burada. Bir, iki diyorum ve yukarıda buluşuyoruz. Bunu şimdi Seda Hocam bizim için modifiye ediyor. Gerçekten evet, zorluk derecesi yüksek ama herkesin deneyerek kendi beden farkındalığını oluşturarak geliştirebileceği bir hareket. Bir yerden başlamamız lazım. Seda Hocam bizim için hareketi modifiye et lütfen.
Tabii. Bir ayak parmak ucuna yükseldim bu şekilde ve bekleyen dizimi de büktüm. Parmak ucuna yükseldim. Bacağımı düz bir şekilde geriye almadan vücudumu öne doğru eğim kazandırdım. Ayağımı yerden kaldırdım küçücük. Geriye düz bir şekilde uzat. Tekrar bükerek çek. Yere bas ve dik dur. Tekrar gövdeni öne doğru eğerken ayağını kaldır küçücük yukarı. Geriye düz uzat, karın sıkı. Tekrar dizini bükerek çek ve dik dur.
Süpersin, teşekkür ediyorum. Ve ne diyoruz? İleri yaş grubu, altmış yaş üzeri, belki çocuklar, spora yeni başlayanlar ya da bizimle beraber şu anda Bu hareketlere devam eden sekiz tekrar yapacağız. Baktın belli bir tekrardan sonra zorlanıyorsun. Benimle eşlik edebildiğin kadar benimle eşlik et. Zorlandığın noktada Seda hocamla devam edebilirsin. Hazır mıyız? Evet. Bizde ağırlıklar var. Diğerleri isteyenler ağırlıkları alabilir. İstersen benim yaptığımı yap ama ağırlık kullanma. Bu da bir alternatif. Haydi derin bir nefes alırken bacağı arkaya uzatacağız ve kolları öne uzatacağız. Hazır. Gel bakalım hep birlikte nefes alırken uza, uza, yavaş ve kontrollü. Kal burada. Bir nefes ver. Tekrar yukarıdayız. Süper. Tekrar gel. Harikasınız. Devam et. İyice uza. Ellerinden ve ayaklarından birinin seni çektiğini hayal et. Gel tekrar. Son beş. Haydi. Size güveniyorum. Ne kadar karnını ve aşağıdaki bacağı sıkarsan o kadar hissedeceksin ve dengede kalacaksın. Kızlar kaç?
Beş,
Dört. Harikasınız. Haydi. Alttaki destek bacağında bir baskı ve artık yavaş yavaş zorlanmalar olabilir. Normal. Son kez yapacağız ve ve beş sayı orada sayıyoruz hep birlikte. Rahatlat. Son. Haydi son set. Son sayı. Kal burada. Hep birlikte kızlar say. Beş,
dört, üç, iki, bir, son.
iki, bir ve son. Harikasınız. Hiç bırakma. Hemen diğer bacak. Derin bir nefes alırken uza. Sağ bacak arkaya. Kollar. Ver nefes. Yukarıdayız. Haydi biraz hızlanmaya çalışalım. Uza uza nefesini ver. Ve gel. Haydi. Tüm kas grupları gerçekten kollar, bacaklar, kalça, omuz, destek bacağındaki kalça bölgesi, kalça tarafı zaten aktif. İlk yarı tamamlandı. Son dört.
Ve göz ucuyla yer zeminini gör bu arada. Kafayı kolların arasına sakla. Evet. Ve gel yukarıda kal. Kal, haydi kızlar say. beş, üç, iki ve bırak.
dört, üç, iki, bir, son.
Bırak, rahatla. Rahatla, dumbbellları bırak. Salla kolları, salla bacakları. Süperdiniz. Evet, bugün akşam artık böyle vücudunuzda bir ağırlık hissedebilirsiniz. Bölgesel olarak böyle ciddi tutulmalar hissetmeseniz de genel olarak bir ağırlık çökebilir ve yorgunluk hissiniz olabilir. Çünkü gerçekten çok ciddi bir kombinasyonlu bir antrenman yaptık. otuz dakika süresince bizimle evde hareket zamanı diyen herkes çok başarılıydı ve iyi bir antrenmanın sonuna geldik. Hemen hızlıca bir stretching yapıyoruz. Şimdi bacaklarını açabildiğin kadar aç. Derin bir nefes al verirken in ve ellerinle destek ol. İç bacakları aç. Nefes al ver, burada biraz kal. Parmak ucunu şöyle bak, parmak ucuna bak. Çek, uzanmaya çalış. Yapabildiğin kadar. Gel diğer tarafa. Çek. Nefes al ver. Nefes al ver. Yavaşça gel, yukarıda buluşalım. Bacaklarını kapat. Sağ bacağını şöyle çapraza doğru al. Öne doğru uzan. Hem belini rahatlat hem arka bacakları iyice aç. İyice. Bacaklarının dümdüz olduğunu ve dizlerinin bükülmemesine özen göster. Ellerin yere değmek zorunda değil. Yukarıda da kalabilirsin. Gel bacak değiştir. Bacak değiştir. Hemen ayaklarını değiştir. Uza, uza, uza. Nefes al, ver. Ve yavaşça omurgayı yuvarla, yuvarla. Çevir omuzlarını. Şöyle başını bir tut. Yatır, nefes al ver, kapat gözlerini. Bu esnada kendine bir teşekkür et. Kendine ayırdığın bu kaliteli spor vakti için teşekkür et. Elinden geleni yaptığına eminsen başka hiçbir şeye gerek yok. Herkes lütfen kendini kocaman bir alkışlasın.
Kızlar nasıl hissediyorsunuz?
Biz çok iyiyiz.
Nasılsınız?
Gayet iyiyiz.
Harika. Herkes iyiyse aynı saatte evde hareket zamanında buluşuyoruz sabahları. Evde lütfen sağlıklı beslenin, güzelce dinlenin. yediden yetmişe herkes evde hareket zamanıyla bizlerle olabilir. Lütfen ben yapamam, aman yoruldum diye bırakmayın, vazgeçmeyin, unutmayın spora bahane yok. Kendinize iyi bakın, sporla kalın.